Herkese merhaba, ben diyetisyen Güneş Aksüs. Spor İstanbul'un sayfasında egzersiz programları devam ediyor. Hatta son haftalarda çocuklar için olan videolar da eklendi. Çünkü sadece yetişkinler için değil, çocuklar için de egzersizi, çocuklar için de sağlıklı beslenmeyi her gün konuşmamız gerekiyor. Çocukların evden çıkamadığı bu dönemde elbette onların da hareketi azaldı. Sokakta oynadıkları, ip atladıkları, okulda, teneffüslerde oradan oraya koştukları günlerden sonra bir anda evde hareketsiz kalmak çocukların da kilo almasına sebep olabilir. Ruh hallerini de olumsuz etkileyebilir. Tabii ki onların canları evde sıkılabilir. Ben de bir anneyim ve benim de 2 tane oğlum var. Evde neler yapıyoruz? Bunları sizlerle paylaşmak ve size de minik önerilerde bulunmak istiyorum. Çocuklar mutfakta oynamayı çok severler. İştahlı olsun iştahsız olsun hiç fark etmez. Mutfak oyunları her zaman onlara ilginç gelir. Bu aklınızda bulunsun. Eğer bu dönemde siz de mutfaktan çıkamıyorsanız ve yeni tarifler deneme peşindeyseniz lütfen bu tarif denemelerini çocuklarınızla dahil edin. Bütün gün sadece ekran başında oynamaları onlar için çok iyi olmayacak. Ruh hallerine de çok iyi gelmeyecek, bedenlerine de iyi gelmeyecek. Bağışıklık sistemi için de hareket ve sağlıklı beslenme gerçekten çok kıymetli. O yüzden onlara hadi gelin mutfakta bir şeyler yapalım deyin. Mutfağa gittiğinizde mutlaka onların da ilgisini çekebilecek ve onların günlük beslenmesinde alması gereken yiyeceklere örnek bazı tarifler deneyin. Bunlar neler olabilir? Sağlıklı bir kek tarifi olabilir. Yulaflı, kuru yemişlerle yapılmış bir kurabiye tarifi olabilir. Yine sütlü tatlılardan örnekler olabilir. Evde yapacağınız güzel bir dondurma olabilir. Çocukların ilgisini çekecek, hoşuna gidecek ama bağışıklık sistemini güçlendirecek tarifler olmasına özen göstermeliyiz. Bu nasıl olur? Çocukların normalde aklına gelen yiyecekler size anlatmaya çalıştığı yiyecekler en basit halleridir. Yani anne ben yumurta yemek istiyorum diyebilir ya da ben sadece tost istiyorum diyebilir. Bu tostu bağışıklık sistemi güçlenmesi için nasıl daha sağlıklı hale getiririz? Nasıl içindeki vitaminleri arttırabiliriz? Biz bunu düşünüp çocuklara bu konuda destek olmalıyız. Onlar da kendi tariflerini geliştirebilsinler. Örneğin tostun içine biraz salça sürmek, biraz kekik, biraz fesleğen, çok az zeytinyağı ilave etmek ya da kimyonlu, sumaklı bir tost yapmak ya da içine domates, biber, roka, soğan gibi sebzeleri ilave etmek. Bunları tost yerine dürüm şeklinde yapmak, tam buğday lavaşın içine bu dürümleri hazırlamak çocukların ilgisini çeker. Renkli sebzelerle oynamak onların hoşuna gider. Aynı zamanda da bu yiyecekleri neden bu dönemde daha fazla yememiz gerektiğini anlatabilirsiniz. Bu arada benim bununla ilgili yazdığım birkaç tane kitap var. Çocuk beslenmesiyle ilgili yazdığım Çocuğum Ne Yesin kitabını sevgili büyükler, anneler, babalar, anneanne ve babaanneler lütfen şu an evdeyken, vaktinizde varken okumaya çalışın. Çünkü o kitapta çocuk ve yemek arasındaki ilişkiyi anlatıyorum. Sadece çocukların ne yemesi gerektiğini değil, neden yemesi gerektiğini, Nasıl yemesi gerektiğini, yemezse onun yerine ne olabileceğini, ne önerilebileceğini ya da neden yemediği hakkındaki kafanıza takılan tüm soruları. Özel bir dönem. Hepimiz ilginç bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz evlerde mutfakta daha haşır neşir olmuş haldeyiz ve bağışıklık sistemini güçlendirmemiz de gerekiyor. Çocuklarımıza da bunu öğretmemiz gerekiyor. Şimdi bu dönemde yemekle ilişkisini düzenli ayarlayamayan çocuk, yemek kontrolünü kendi elinde tutamayan çocuk daha sonra tekrar krizle karşılaştığında, stres yönetimi yapmak zorunda kaldığında yine yemekle ilişkide sorun yaşamaya başlayacak. Bu çocuklar büyüdüklerinde daha çok kilo problemi yaşıyorlar, daha çok metabolik hastalıklarla karşılaşıyorlar ve bağışıklık sistemleri daha zayıf oluyor. O yüzden çocukların yemekle ilişkisinin böyle günlerde normal rutin düzende olması gerçekten çok kıymetli. Yani nasıl olsa evdeyiz, canı sıkılmasın, istediği kadar abur cubur yesin dediğinizde bu hem bağışıklık sistemi için olumsuz sonuçlar doğurabilir, hem çocuk kilo aldığı için kendini daha mutsuz hissedebilir, daha hasta hissedebilir. Hem de sıkıntısını çözmek istediğinde her seferinde yiyeceklerle rahatlamaya çalışabilir. Biz buna yeme davranışı bozukluğu diyoruz. Böyle günlerde bu konuda ne olur birazcık daha hassas olalım. Çocuğum Ne Yesin kitabına göz atarsanız orada bununla ilgili örnekler var. İki kitap daha var. Bu iki kitabı da çocuklar için yazdım. Özellikle ilkokul seviyesi çocuklar için yazmıştım. Okullarda da kaynak kitabı olarak okutuluyor kitaplar. Daha küçüklere de anne babalarının desteğiyle okuyabilirsiniz. Bu kitaplar Minik Diyetisyenler İş Başında 1 ve 2. İki kitap var. Bir tanesinde sepetinde ne var diye soran, bir tanesinde hadi oyun oynayalım diyen 3 arkadaşla tanışmanızı istiyorum. Sevgili çocuklar, evdeyiz. Güzel oyunlar oynayalım, güzel yemekler hazırlayalım, yeni tarifler deneyelim. Siz de mutfağa girin, annenize babanıza yardım edin. Benim bir fikrim var deyin ve sağlıklı gıdalarla hazırladığınız yiyecekleri onlara sunun. Bu konuda size yardımcı olacaklarına eminim. Bu iki kitabı da mutlaka lütfen şu dönemde okuyun. Bu kitapların içinde sağlıklı beslenmeyi çocuklara öğreten çok güzel ve eğlenceli oyunlar var. Bu dönemde hepimiz evdeyken belki bu oyunları çocuklarla beraber oynayabiliriz. Sevgili çocuklar, hepiniz günlük egzersizlerinizi yapın. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Mutfağı, dolabı, çekmeceleri karıştırın. Oradaki sağlıklı yiyecekler nelermiş bir göz atın. Yoğurt var mı? Evde süt var mı? Balık var mı? Bulgur var mı? Domates salatalık var mı? Salça var mı? Baharat dolabında neler var? Yumurta var mı? Yumurtayla hangi sebzeler pişebilir? Yoğurtla hangi salatalar yakışır? Sofrada lezzetli, sağlıklı tarifler olsun. Bağışıklık sistemini güçlendirecek tarifler olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, çok güzel günler diliyorum.